Şu anda Zoka için bir oynanış videosu izliyorsunuz. Zoka poker tabanlı bir bilgi yarışması. Poker tabanlı bir bilgi yarışması şu demek. Şimdi gördüğünüz gibi açılan kategori ve alt kategorilere göre soruya ilişkin bahsi yükseltebilir, en yüksek bahsi görebilir veya pas geçebilirsiniz. Önemli olan sizin stratejiniz. Önemli olan tabii ki en yüksek miktarda coin'i kazanmak oyun içinde. Zoka hem rastgele rakiplere karşı hem de arkadaşlara karşı oynanır. Şu anda görüyorsunuz ki medya kategorisinde gazetecilik alt kategorisi için yükseltme yapıldı. on dört bin sekiz yüz elli coin kazanılacak dört kişilik bir masada. Coin'i kazanan en hızlı doğru cevabı veren oyuncu. Yani eğer yavaş doğru cevabı verirseniz sizden daha hızlı doğru cevabı veren biri oyunu kazanır. kazanır. Herkes berabere kalırsa, kimse bilemezse beraberlik durumunda da tabii coinler dağıtılır. Zoka Bilgi Yarışması'nı izlediniz. Oyunumuz Google Play Store'da yayında. Oyunu indirerek bize katılabilirsiniz. İyi oyunlar.